Gönül göze aldı, düştü yarin çemberine. Nakşını kader onunla bir işledi, gizli nar-ı aşk ile. Aşık çırpınıp kanat dökmeden sabah meltemiyle yar çıka gelsin. Hak kitabınca muştunun üzerindeki mührü kederi söksün. Yüreği artık sağır durmasın, bülbül de sancılarından uyansın. Düşün yolculuğu ziyan olmadan, yar iyice okuyup anlasın. Geri dönülmez sanılan ufuklardan, Hakk'ın izniyle doğunca güneş, Hafızın gül bahçesine de uğrasın, bülbüllerle aşkın sırrına ersin. Yıldızlar tahtından geri çekilmesin, gözyaşı dağların pınarına karışmasın. Zamanın tırpanı dünya içinde bir cellat gibi tarumar etmesin. Gölgelemesin asla cennet ile hayalini kurarken ona yazdığım beyitleri.